Multitech Teknoloji kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle MTS-300B kesici analizörünü inceleyeceğiz. Şimdi sizlerle birlikte kutu içeriğini inceleyelim. Bir adet cihazımız, bir adet aksesuar kutumuz. Aksesuar kutumuzun içerisinden ise 2 adet toprak bağlantı kablomuz, kontak bağlantıları için kontak kabloları ve krokodilleri, internal trigger bağlantılarımız için internal trigger bağlantı kablosu ve krokodilleri, external trigger bağlantı kablolarımız ve krokodilleri, gerekli uzatma kablolarımız, 2 adet sigortamız, bağlantı tornavidamız ve yazıcı fişlerimiz bulunmakta. Şimdi ise görselde görmüş olduğumuz bobinlerimizi tanıyalım. Bobinlerimiz bir adet kapama, bir adet açma bobinimiz. Burada ise bağlantılarından yeşil olan açma, siyah olan ortak bağlantı, kırmızı ise kapatma bobinimizin bağlantı uçlarıdır. Şimdi ise cihazımızın ayar menülerini inceleyelim. Settings bölümünde sensör pozisyonumuzu, kesici type'ımızı, sensör uzunluğumuzu, trigger modumuzu ve set voltajlarımızı ayarlayacağız. Burada şu an sadece test numunemiz olduğu için internal modda ve set voltajımızı 24'e ayarlıyorum. Save modunda çıkıyorum. Ardından test menüsüne geliyorum. Biraz önce tanıtmış olduğum bobinlerimi closing ve opening butonlarıyla çalıştıracağım. Kesici bağlantılarımda kontak olmadığı için herhangi bir süre okuması yapamayacağım. Şimdi testi başlatıyorum. Bobinimin sesini duydunuz. Fakat herhangi bir süre sonucu alamadık. Şimdi ise süre sonucu alabileceğimiz test numunemizi inceleyelim. Şimdi birlikte test numunemiz olan doğrulama kutumuzu inceleyelim. Burada görmüş olduğunuz kontak bağlantılarımız, bunlar ise internal trigger bağlantılarımız. Kontak bağlantılarımızda 2 adet normali open, 1 adet normali close kontağımız var. Açma verisi gönderdiğimizde cihazımızdan 2 adet açma, kapama verisi gönderdiğimizde 1 adet kapama verisi okuyacağız. Burada ise internal triggerlarımızdan açma ve kapatma verilerini göndereceğiz. Şimdi numunemizi test edelim. Şimdi biraz önce tanıtımını yapmış olduğumuz test kutumuzun bağlantılarını yaptık. Şu an bu test kutumuzun testlerini yapacağız. Opening verisinden 2 adet açma, closing verisinden de 2 adet kapama alacağız. Görüldüğü üzere A1 ve B1 kontaklarından 2 adet açma verisi aldık. Şimdi ise closing testini yapalım. Closing testinde ise C1 kontağından 1 adet kapatma verisi aldık. Testimiz başarılı. Kutumuz doğru çalışıyor. Şimdi ise sonuçlarımızı printleyelim.
Bugün sizlerle birlikte kesici analizörü MTS-300B'yi inceledik. Yarınki videolarımızda görüşmek üzere. Esen kalın.